Videonun kapandığını gördüm ve videoyu paylaştım. Burada izleyebilirsiniz. Ama kanalıma çok ama çok ihtiyacım var. Kanalıma abone olmanıza çok ihtiyacım var. Lütfen ya. Ben de böyle madalyalı bir şey falan filan bir şey falan almak istiyorum. Lütfen. Ve buradan herkesi seviyorum. Acaba eğer kanalıma abone olun. Eğer olursanız, eğer ben o şeyi ararsam. Şam nerede? Kupayı alırsam eğer ben size var ya efsane videolar çekeceğim. Yok ya, ben size eğer şey çekeceğim. Eğer abone olursanız ve ben şu kupayı alırsam size iki tablet vereceğim. Yalan konuşmuyorum. Tablet vereceğim böyle. Bilgisayar tableti vereceğim ve eğer olursam eğer bir sohbet yapmış olduk. Ve kanalıma abone olun. Bu üç tıklayınız lütfen. Eğer yorumlara Dilerkent ya da istediğinizi yazabilirsiniz. Yazın yani, ben videoları çekerim. Öyle işte. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.